Merhabalar, ben E-Ticaret ve Pazarlama Program Sorumlusu Öğretim Görevlisi Doğuş Yüksel. Dijitalleşen dünyamızda işletmeler her geçen gün işlerini daha fazla online ortama taşımakta, e-ticaret ve dijital pazarlama her geçen gün daha da önem kazanmaktadır. Programımız geleceğe yön verecek olan e-ticaret ve dijital pazarlama konularında yüksek bilgi birikimine ve pratik bilgiye sahip mezunlar vermeyi amaçlamaktadır. E-ticaret, arama motoru optimizasyonu ve görsel iletişim tasarımı gibi yenilikçi ve sektörün önemsediği dersler müfredatımızda yer almaktadır. Öğrencilerimiz üniversitemizin uygulamalı eğitim modeli sayesinde üniversitedeki ilk yılından itibaren e-ticaret yapan işletmelerde ve dijital pazarlama ajanslarında mezun olduğunda yapacağı iş ile ilgili eğitim almakta ve deneyim kazanmaktadır. Mezunlarımız özel sektörde ve kamu kurumlarında e-ticaret uzmanı, dijital pazarlama uzmanı, sosyal medya yöneticisi, kurumsal iletişim uzmanı ve içerik yöneticisi olarak iş bulabilmektedirler. Sektöre yönelik bilgi birikimi yüksek akademik kadrosu ile öğrenci yetiştiren bölümümüz, altı binden fazla işletmenin bulunduğu Ostim'in kalbinde yer almaktadır. Derslerin tam anlamıyla uygulamasını gözlemleyeceğiniz bu ekosistemin bir parçası olmak mezunlarımızda fark yaratacaktır. Bilgisayar bilimlerine, sosyal medyaya, yazılıma, tasarıma ve pazarlamaya meraklı öğrencilerimizi e-ticaret ve pazarlama bölümümüze davet ediyoruz. Sizleri üniversitemize bekliyoruz. En kısa zamanda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.